Herkese selam, ben Deniz. Bu ayki kozmetik ve cilt bakımı alışverişlerimi birlikte açalım. Sadece Sephora ve Kiko Milano değil, daha başka böyle küçük alışverişlerim daha var. Bilerek makyaj yapmadım, aldığım her şeyi size gösterebileyim, hem de ilk izlenimler olsun diye. Sözü uzatmadan Sephora ile başlıyorum. İlk önce Chanel'in fondöteniyle başlayacağız. Le Beige Tosh, Touche Water Fresh Complexion Touch isimli aslında tint, tam bir fondöten değil. Bendeki B yirmi rengi. Kadın bana en açık renginin bu olduğunu söyledi ama sonra eve gidince B on diye bir renginin daha olduğunu gördüm. İnşallah olur. Olmazsa <laughs> benden çok çekeceklerim var. Şöyle küçük bir Chanel fırçayla geliyor. Yoğun bir fırça. İçindeki partikülleri görebiliyorsunuz. Bu partiküller sıktıktan sonra ve karıştırdıktan sonra normal bildiğimiz tint formülünü alacaklar. Böyle biraz elimden alıyorum. Yani biraz daha sıkacağım. Biraz da şöyle elimde karıştırayım, önce rengini çıkarayım. Yok abi, bayağı su gibi ya. Hiç renk <laughs> vermiyor. Kadının bana denettiği böyle bir formülde değildi. İki tane var diye biliyorum bu seride. Birisi daha fondöten tarzı, birisi de tint. Ama hiçbir renk vermedi. Yani çok güzel bir parlaklık veriyor. Ama açıkçası bu parlaklığa normal bir ışıltılı makyaj bazıyla da erişebilirsiniz. Bence kadın bana yanlış ürünü verdi. Bana bunu denetti ve gerçekten renk veriyordu. Elimle denedim ve gerçekten renk veriyordu. Şu gerçekten su gibi. Tint, ne bekliyorsun diyebiliriz ama denettiği bu değildi bana. Sonra rengine baktı. Dedi ki B yirmi senin rengin, en açık rengi de bu zaten dedi. Ki en açık rengi B yirmi değil, B on da varmış. bin üç yüz liraydı bana gösterdiği. Kasaya gittim, bin altı yüz elli lira çıktı bu. Dedim neden böyle oldu? E, kadın dedi ki etiketleri güncelleyemedik. Hani yeni zam geldi ama muhtemelen farklı bir ürün. Yani Amerika'da olsak bunu şu anda bu şekilde götürüp iade edebilirim. Bilmiyorum yani, bir ararım belki ama bu kesinlikle bana gösterilen şey değil. Yani güya makyajımı yapacaktım sizinle birlikte yeni aldığım ürünlerle ama yüzümde bayağı şu an hiçbir şey <laughs> yok. En azından bari şu yeni aldığım kapatıcıyı deneyeyim. Bu da bana rengi çok açık gibi geldi ama kadın ısrar etti, ben sizden daha koyuyum. Bu ben kullanıyorum bu rengini, siz hayli hayli kullanırsınız dedi. Ben de Shiseido'nun ürünlerini çok <laughs> beğeniyorum, o yüzden bakalım göreceğiz. Çok değişik bir ürün, bakın göreceksiniz şimdi. Bendeki rengi yüz iki.
Şöyle stick formülünde ve şöyle sürünce ıslak kremsi bir yapıya dönüşüyor. Bakalım bana ne kadar açık <laughs> olacak. Şöyle biraz sivilcelerimin etrafına da süreyim. Burnumun kenarına. Gerçekten çok hani değişik, hani daha önce kullanmadığım bir formülde bu kapatıcı. Gerçekten krem ama o kadar böyle ıslak bir krem ki çok kolay sürülüyor. İki tane de Sephora sünger aldım. Onlardan birini kullanayım. Sephora'nın süngerlerini bayağı seviyorum. Şu kapatıcılık ve düzeltme için olan süngeri kullanayım. Bunlar e, kuru da ıslak da kullanılabiliyor. Ben normalde ıslak kullanmayı daha çok seviyorum ama şimdi kalkıp ıslatıp <laughs> gelmeye üşendim. Kuru olmuyor. Yok, kuru olmuyor. Şu Fix Plus'ı aldım, onu ıslatacağım. Şuraya biraz daha süreceğim. Bence gözaltı ve göz çevresi aydınlatmak için uygun. Ama sivilce izleri vesaire için çok beyaz kaldı. Aynada böyle gözükmüyor ama ekranda şu an şurası çok beyaz duruyor. O zaman hemen bronzerımıza <laughs> geçelim. Bu da yine Chanel'in Le Beige serisinden krem bronzer. İnşallah bu da fiyasko çıkmaz. İnternette çok övüldüğünü gördüm. O yüzden almak istedim. Krem ürünleri çok seviyorum çünkü. Tam ismi Healthy Glow Bronzing Cream. Bu klasik rengi üç yüz doksan ama Chanel iki tane daha renk çıkardı. Daha koyu üç yüz doksan beş ve üç yüz doksan iki idi yanlış hatırlamıyorsam. Ama Türkiye'de bulamadım. Renk olarak biraz turuncu ama hani bronzer. Ay, bozmak da istemiyorum. <laughs> Yalnız çok güzel kokuyor. Chanel'in klasik bir kokusu var. Böyle bir gül kokusu. Bence kesinlikle az önceki beyaz kapatıcı yüzünden gelen ölülüğü, <laughs> beyaz ölülüğü aldı. Yüzümün şu tarafına uygulayayım. Sürdükçe böyle karıştırdıkça o gül kokusu geliyor. Çok güzel.
Aa, keşke Kiko ile devam etseydim. Sephora hala ürünlerim var ama Kiko'dan çok güzel bir fırça aldım. Şu Little Mermaid filminin özel koleksiyonunu yapmışlardı ya. Oradan çok güzel bir fırça aldım. Şöyle iki uçlu. Bir tanesi şöyle geniş. Diğeri de daha yoğun, sert ve küt bir fırça. Yüz için ve hani bence bu fırçayla tam <laughs> tamamen makyajınızı yapabilirsiniz. Yani şu mesela atıyorum allık, şu kontür vesaire. Güzel olur. Keşke bunu <laughs> kullansaydım. Ama aynı zamanda Little Mermaid serisinden iki tane daha ürün aldım. Şöyle. Şu kontür ve highlighter stick. Bu sıfır bir rengi. sıfır ikisi yoktu. Yani geldi mi, tükendi yoksa hiç gel- henüz gelmedi mi bilmiyorum. Bu kontür stick diye geçiyor ama insanlar genelde sıcak tonlu şeylerle kontür yapmayı sevmiyorlar. Doğal olarak soğuk tenli daha gölge gibi duruyor. Ama kontür stick. Yani birazdan turuncu çıkınca <laughs> bana sövmeyin. Daha bronzer rengi. Şu kontür stick'i gördüğünüz gibi birazcık bronzer rengi. Elime de şöyle swatchlayabilirim. Yüzüme zaten sürdüm. Sürümü çok yumuşak. Gayet hoş. Bu da highlighter stick'i. Aa, çok güzel. Şöyle birazcık kaş altına dağıtabilirim ya. Fırçayı kirletmeyeyim. Gayet yumuşak, elle dağılıyor. Bir de şöyle bir gloss aldım. Şöyle şeker gibi bir gloss. Rengi sıfır bir Color Profusion. Bunu sürmeden bir dudak kalemi geçeceğim. Dudak kalemimi de yine Sephora'dan aldım. Rare Beauty'nin Fun isimli dudak kalemi indirimdeydi. Yani ben inanamadım indirimde olmasına. Sadece dudak kalemleri indirimdeydi. Bu arada rujlar değildi. Işığı açabilirmişim. Neyse ama güzel romantik bir ışığımız oldu. Ama artık hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Kiko'dan bir de şöyle bir set aldım. Bu üçlü set içinde rimel, far paleti ve ruj var. yedi yüz liraya düşmüştü. Şöyle bir rimelimiz var. Var bana birazcık İdol'ü hatırlattı. Güzel bir fırçası olduğu için bayağı memnun oldum. Şöyle bir far paletimiz var.
Eğer isterseniz bunların hepsini swatchlarım. Ama şu an koyu kahveden birazcık alacağım. Şöyle göz kenarlarıma. Ben far çok severim ama kendimde değil. <laughs> Aslında göz kapaklarım o kadar da şey değil ama hani yakıştıramıyorum. Herhalde sürmeye beceremediğim için. O yüzden böyle sadece böyle birazcık göz kapaklarıma şekil vermek için çok az koyu renkleri kullanıyorum. Palet de bayağı sevdim bu arada. Renkleri çok güzel. Esas beni zaten almak hissettiren şuydu. Şu rujun teki olsaydı bunu alacaktım direkt tek olarak ama setin içindeydi sadece. Rengi yüz iki. Allah gloss'u çıkarıp <laughs> deneyeceğim. Ben bu ruju unutmuşum çünkü. Rengi cidden çok hoşuma gitti. O zaman rimelle devam edelim. Lancome'un Grandiose. Neden bütün markalar Fransız? Grandiose. Grandiose. Çok zorlandım. Bu benim gold fon hediyem bu aylık. Yani bunu bedavaya aldım. Şuradaki gül çok hoşuma gidiyordu. Hep merak ediyordum bunu. Hem hipnoz drama vardı hem de bu vardı ama ben şu gülü çok merak ettiğim için ve hipnoz dramanın mini boyu hediye gelmişti bir alışverişimde. Onu kullandığım için bunu almak istedim ve şimdi bakın iyi izleyin. Gül dalı gibi görüyor musunuz? Yani şöyle tutunca çok güzel değil mi? Bir kirpiklerimi kıvırayım. Aradaki fark. Aradaki. Aradaki farkı şöyle görebilirsiniz. Bence Lancome'un hala en iyi maskarası e, Idol. Ama bunu da çok sevdim ve zaten hani hediye. O yüzden her hediyeyi beğenmiyorum biliyorsunuz. <laughs> Ama bunu zaten çok merak ediyordum. O yüzden bence sokup çıkarması biraz zor. Ama gülü seven dalına katlanır. <laughs> Tabii bu arada kirpik kıvırıcının da büyük bir etkisi var. O da bayağı kirpiklerimi kaldırdı. Kirpik kıvırıcım da M A C'in. Bir sonraki itemimiz Sephora'nın makyaj temizleyici mendili. Bu da indirimdeydi. Ne biçim bir şey yaptım? <laughs> Açılmıyor. Sonunda. Az önce ışığı açmaya gidince mikrofonu geri açmadığımı fark ettim. O yüzden ses değişikliği için <laughs> özür dilerim. Şu parfümü aldım. Chloe Nomad. Gerçekten benim bir iki aydır, hatta bir iki yıldır wishlistimde olan bir parfüm. Bunu mesela kullandım hemen alır almaz. Sonra kutusunu atmadım ki size tekrar unboxing yapayım. <laughs> Kokusu gerçekten çok güzel. Notalarını ekrana ekleyeyim. Tam notalarına hakim değilim. Kokusunu tarif etmem gerekirse çok hafif. Hani problemsiz bir hayat yaşıyorum. Manifestine <laughs> çok yardımcı olacak bir kokusu var. Çünkü gerçekten çok problematik olmayan bir vibe veriyor. Çok hafif, çok narin. Gerçekten hani hayatta olmak istediğim vibe bu. İnsanlar <laughs> artık kavga etmeyeyim. Sephora'yla artık kavga etmeyeyim. Manifest parfümüm. <laughs> Bir de içindeki sedir ağacından mıdır nedir bilmiyorum. Bana birazcık para kokusu veriyor. Yani Manifest parfümü diye boşuna demiyorum. Gerçekten alttan alttan böyle bir ağaçsı, kağıdımsı bir koku geliyor. Manifest parfümü olarak alabilirsiniz. Unproblematic money attracts me manifestiniz varsa. Kullandığım tek oydu dedim ama şunu da kullandım. Clinique'in yirmi beş S P F'li Moisture Surge nemlendiricisi. Normal klasik Moisture Surge'ü kullanmadım. Çünkü jel formülündeki kremleri böyle biraz da jel formülünde gibi ya. Çok böyle tercih etmiyorum ama bunu Selma Çiçek Dal'da gördüm. Ve o kadının gösterdiği her şeyi sorgusuz sualsiz kullanırım. Çok güven veren bir tipi var. O yüzden ben de S P F'li halini aldım. Şöyle tabii güneş koruyucu faktörü olduğu için beyaz, şeffaf değil, normal Moisture Surge gibi. Şöyle tırnağımın arkasıyla alayım. Minnacık süreyim. Bu da çok minnacık oldu. Çok kolay dağılan ve parlaklık, çok güzel bir parlaklık veren. Baksana su gibi dağıldı gitti. Çok güzel bir nemlendirici. Yaz için ideal bence. Sephora'lar bitti sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Laneige'den iki tane ürünüm var. Birincisi Laneige'in dudak maskesi. Bende greyfurtlu olan dudak maskesi var. Ve Laneige'in dudak maskeleri de indirime girmişti. İndirim hala devam ediyor mu bilmiyorum. Çok özür dilerim. Bayrama devam ediyordu. Ama ben videoyu çekene kadar <laughs> yani cidden indirim bittikten sonra koyarsam çok üzgünüm. Çünkü kaçırmış olacaksınız o zaman. Ama hani bunlar da indirime girmişti. Bu da Sweet Candy miydi? Aynen, Sweet Candy. Böyle gerçekten pamuk şeker gibi kokuyor. İndirimde görünce hemen aldım bir tane daha, hani yedek olsun diye. Şöyle yine çantasının içinde kaşığı var. <laughs> Spatulası. Kaşık dediğim için linçleneceğim şimdi. Şöyle minnacık tatlış. Çok güzel kokuyor cidden. Şeker gibi kokuyor. Karıştırmamak için şöyle kendimi zor tutuyorum ama bu barbarlığı yapamam. Laneige'in dudak maskelerini ilk şeyde almayı istemiştim. Kışın çok fena hasta oldum ve burnum tıkalı olduğu için e, açılmadı bir türlü burnum spreyi falan.
Sürekli ağzımdan nefes vererek, nefes alıp vererek uyuduğum için artık dudaklarım öyle yarılacak gibi kurumuştu. Vazelin sürüyordum gece yatarken ve çok iyi açıkçası etki gösteriyordu. Ama dedim ki gideyim bir düzgün dudak maskesi alayım. Ha şöyle bir şey var. Vazelin de aynı dudak maskesi etkisini yapıyor. İlla Laneige dudak maskem olmadan yapamam falan demiyorum. Tabii ki yani bu lüks kaçıyor artık. Ee, diğer bir Laneige ürünü, bu da yeni gelen bir set. üç tane ürün var içinde. Ee, C vitamini, toniği, aynen tonik sanırım. Ee, yine mini bir dudak maskesi. Ee, o da berry, meyve özlüymüş. Özlerken kokulu. Bir de yine C vitaminli krem. Şu toniğimiz. Şu mini dudak maskesi. Bu da böyle seyahatlerde falan güzel olur. Hatta bunu size mi hediye etsem ya? İki tane oldu bende zaten. Size böyle bir hediye kutusu yapmayı düşünüyorum ama açılmamış, kullanmadığım hani ama sevdiğim gerçekten hani kendim kullanabileceğim ürünleri toparlamaya çalışıyorum. Sevdiğim ürünleri de genelde açmış oluyorum. Açtığım ürünleri de kimseye veremem yani ayıp. Ama bakalım YouTube eğer hani tutarsa, çünkü ben bunu İngilizce hani konuşma geliştirme, İngilizce yetenek geliştirme kanalı olarak açmıştım. Ama açıkçası o kadar sonradan devam edemedim. Hatta bir İngilizceye çevirdim. Ee, İngilizce bir tane kanal açtım. Orada da böyle alışverişlerimi falan anlatıyordum. O nedense tuttu o kanal. İngilizce çekmek zor birazcık. İngilizcem kötü olduğundan değil. Yani iyi İngilizcem ama e, Türk değiller. Sonuçta ben de Türkiye'de satılan ürünleri alıyorum. O yüzden hani hedef kitlesi birazcık ne bileyim havada kaldı. Yani bunu ben sana gösteririm, sen gidip alabilirsin ama bazı Sephora'larda bunlar yok. Buna C vitaminli krem. Bir de Laneige'in e, bir serumunu gördüm. Ne sonu söylemiyorum. <laughs> Gatekeeping yapıyorum. Onu almadım, <laughs> alınca gösteririm. Alana kadar bitmesin. Şöyle iki tane Sephora Collection ürünü aldım. Bir tane kalem açıcı. Bir tane de şöyle Better Care dudak balmı. Şöyle bir rengi var. Yumuşacık bir formülü var. Ve beklediğimden çok daha renkli. Ben daha böyle balm tarzı bir şey bekliyordum ama bayağı bildiğin ruj. Temizleme mendili bunu da çıkardım. Güzel. Kalem tıraşın şöyle kendi bir kapağı var. Şuradaki pembe şeyi görüyor musunuz? Bu bir temizleme çubuğu. Şöyle hop geri taktım. Şimdi şu M A C'in dudak kalemi. Çok sevdiğim bir dudak kalemidir bu. Spice. Bunu bana Armada M A C'teki İbrahim önermişti ve saç rengim, dudak rengimle çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi bir gözü var. Çok severek kullandım. Valla gayet güzel açtı bu arada. Benim normal kullandığım açacak kırıyordu çatır çutur bunu. <laughs> Şu Victoria's Secret. Ee, buradan şu duş jelini aldım. Neydi bunun adı? Velvet Petals.
Çok güzel kokuyor. Hafif böyle meyveli bir koku. Love'ın da şöyle yetmiş beş milimlik bir vücut spreyini aldım. Bu da indirimdeydi. Bunu üç yüz elli liraya aldım. Bunu ne kadar almışım? Bunu da üç yüz seksene. Ee, ben öğrenciyken, üniversitedeyken biz bunları indirime girdiği zaman altmış dokuz yetmiş dokuz liradan falan alıyorduk. Yani uzun zamandır Victoria's Secret'ten bir şey almıyordum. Valla üzülüyorum öğrenci kardeşlerime. The Cosmetics Company Store. Bu benim artık herhalde Türkiye'ye yaydığım bir mağaza. Estee Lauder'ın, e, ürünlerini satan bir outlet makyaj markası. Şöyle Bobbi Brown'un bir fırçasını aldım. Ay açamadım bunu şu an. Bobbi Brown'un fırçaları çok iyi. Full Coverage Eye Brush diye geçiyor. Ama ben genelde fırçaları hiç olduğu şey için <laughs> kullanmıyorum. Bunları da farklı şeylerde kullanırsam şaşırmayın. Sonra efendim bir de Glow Play allık aldım. Bu Cheeky Devil. Bunun başka bir tonunu almıştım geçenlerde, TikTok'ta paylaştım. Bu doğru bir fırça olmadı bunun için. Ya da rengi gerçekten çok açık ve gelmiyor. Evet, rengi çok açık ve gelmiyormuş genel olarak. <laughs> Parmağımla alayım. Bayağı aldım. Ama gözükmüyor. Ha bir de Clinique'in şöyle bir dudak balmı. Ee, ortası şöyle. Gayet güzel ışıltılı gösteriyor. Aa, ben size niye göstermedim? TikTok'tan beni takip ediyorsanız hani en son çektiğim Sephora Gold üye hoş geldin hediyesi geldi demiştim ya sekiz ay sonra. Bir tane daha göndermişler bu ay. Ve ben influencer olduğum için falan değil. Bu ay ikinci kere kutu olan tek kişi de ben değilim. <laughs> Muhtemelen geçen ay gönderdiği insanların bazılarını zaten çıkarmayı unuttular ve tekrar gönderdiler. Benim kim olduğumu bilmiyorlar sonuçta. Yani Deniz ismim ama hangi Deniz benim mesela? Gönderdikleri şeyler de Clarins'in şu makyaj temizleme cleanser'ı, temizleyici temizleyicisi <laughs> oldu. Ee, bir de Shiseido'nun şu ruju. Manyetik kapaklı. Şöyle bordomsu bir ruj. Gayet güzel. Dediğim gibi sizin için söylüyorum. O kadar <laughs> hediyesini almayan insan varken ikinci kere bir grup insana tekrar gitti. Muhtemelen yanlışlıkla gitti. Böyle şeyleri söyleyince bana kızıyorsunuz, işte nankörsün falan diyorsunuz ama hani ne diyeyim ki, ben hani <laughs> düşüncelerini saklayabilen bir insan değilim. Böyle sırf birilerine yaranacağım diye de her şeye pozitif bakamam. Beğenmediğim şey ay ne kadar iyi etmişler, göndermişler diyemem. Bana ne? Swatchlayayım. Ay <laughs> ince tarafıyla swatchladım, sorry. Şöyle pembe. Alt tonlu bayağı. Ay bu bayağı mormuş be. Burada bayağı bordo gözüküyor ya. Mo- mor bu. <laughs> Bilemedim Altan. Şimdi bunu swatchladım. Bunu hediye etsem mi size diye düşünüyorum. Hediye kutuma koysam mı? Çünkü bir nevi kullanmış oldum ama elimde. Etik olarak hangisi doğru bilmiyorum. Yorumlara bırakın, böyle bir şey ister misiniz? Burcu ister misiniz? Aa, Watsons alışverişimi göstereyim. Alerjim olduğu için artık paket paket kağıt peçete alıyorum. Bu çok sevdiğim Selpan normal mendillerinin, kağıt mendillerinin ıslak mendilleri çıkmış, onlardan aldım. Tabii bu üçlüydü. <laughs> Bu arada ben bir tanesini çoktan çantaya attım. Şu ikili diş macununda indirim vardı. Ben şu üsttekini kullanıyorum. Eşime dedi ki ben de alttakini kullanırım, ucuz alalım dedi. Ekonomi Bakanımız. <laughs> Vazelin'in şu balmını aldım. Vazelin'in yuvarlak kakaolu dudak kremi de var bende. O da balm gibi. Balm zaten. Çok iyi gerçekten dudakları nemlendiriyor. Bu da güllü dudak bakımı diyor. Rosy Lip Care. Şöyle. Bir de şu O G X şampuanı aldım. Orchid Oil şampuan diyor. Güneş koruyucu filtreleri olan ve renkli saçları daha rengini koruyacak bir şampuan diyor. Ama ben açıkçası güneş koruması olduğu için ve sülfatsız olduğu için aldım. Saçımı zaten uzatıyorum. Ee, kendi rengime dönmek istiyorum. O yüzden renk koruması için değil de sülfatsız olduğu için aldım. Sülfatsız şampuan kullan diye bana çok <laughs> zorbalık yapıyorsunuz. Marka çok sevilmiyor ama hani bir denemek istedim. Bakalım beğenmezsem bir daha almam. E o zaman görüşürüz bir sonraki videomda. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Çünkü beğenirseniz daha böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Yoksa TikTok'ta kalacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.